Atatürk kurdu. Can suyu olarak atalarımız kanlarını akıttı bu toprağa. Bu adanmış hayatlar can korkusuna değil, istikbalin ve istiklalin davası uğruna kendilerini feda etmişlerdir. Bizlerin görevi ise onları yalnızca anmak değil, anlamak ve anılarını yaşatmaktır. Aldığımız emanetleri korumaya ve ileri taşımaya gayret göstermektir. Görevimizin izahı için sözlerimi Mustafa Kemal'in 15. yıl konuşmasından bir bölümle bitirmek istiyorum. Büyük Türk milleti. 15 yıldan beri giriştiğimiz işlerde muvaffakiyet vaat eden çok sözlerimi işittin. Bahtiyarım ki bu sözlerin hiçbirinde milletimin hakkımdaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı iman ve katiyetle söylüyorum ki milli ülküyü tam ve bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kez daha anlayacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla atinin yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti, ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şerefle, saadetle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.